Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz. Bugün iki tane üründen bahsedeceğim. Ee, bu iki ürün gözle ilgili arkadaşlar. Bu cuma akşamı Taykon İlaç Taner Bey e, bize bir bilgilendirme yaptı gözle ilgili arkadaşlar. Gözün tüm detaylarını bize anlattı ve gözü neyle takviye etmek lazım, neyle beslemek lazım, bunlardan bahsetti. Ben de vakit geçirmeden bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, gözümüz gerçekten çok değerli bir organımız. Bununla ilgili yeterli bilgiye sahip olmamız gerekiyor ve gözümüzü mutlaka koruyup kollayıp beslememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu dönemde, özellikle son dönemlerde o kadar şey yaptık ki yani cep telefonlarına, bilgisayarlara, televizyonlara o kadar çok kilitlendik ki bu göz ne yapsın? Göz, gözün dayanacak şeyi yok artık. Gücü kalmadı diyebiliriz. O nedenle gözümüzü daha çok korumamız gerekiyor bu dönemlerde. Daha çok onu takviye etmemiz ve beslememiz gerekiyor arkadaşlar. Önceden buna belki ihtiyaç yoktu. Bu kadar bilgiye de ihtiyaç yoktu. Ancak dediğim gibi sabah daha kalktığımız andan itibaren telefonumuza kilitleniyoruz. Sürekli bir görüntü alıyoruz. Sürekli çalışıyor gözümüz. İşte bilgisayara kilitleniyoruz işimizden dolayı. Akşamları şeye, televizyonlara kilitleniyoruz. E bu görüntüyle bu gözler ne yapsın bu çalışmayla? Arkadaşlar gözün yapısı o kadar mükemmel ki hayran olmamak mümkün değil. İşte bir mercek var ön tarafta. Görüntüyü alıyor. Aldıktan sonra makula diye bir bölge var arkadaşlar arka tarafta. O görüntüyü analiz ediyor. Sonra beyne bildiriyor ve görme işlemi gerçekleşiyor. O makula denen bölgenin mutlaka beslenmesi gerekiyor. Bunu beslemek için de arkadaşlar iki tane madde var. Bir tanesi lutein, bir tanesi de zeaksantin. Bu iki tane maddeyi mutlaka bizim gözlere vermemiz gerekiyor. Bu makula bölgesini bunlarla beslememiz gerekiyor. İyi de vücut üretmiyor bunu. Ne yapacağız? Bunları ya besinlerle almamız gerekiyor ya da böyle gıda takviyeleriyle almamız gerekiyor. Şimdi besinlere baktığınızda işte yumurtanın sarısında var, işte yeşil yapraklı sebzelerde var vesaire ama bunlardan kilolarca yemeniz lazım ki gözün ihtiyacı olan bu maddeleri göze verebilelim. Maalesef bunu yeme imkanımız da olmadığı için bizim bu şekilde gıda takviyesi olarak bu ürünleri almamız gerekiyor arkadaşlar. Bir illa tablet gıda takviyesidir. Kesinlikle bir ilaç değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece gözü besler bu iki tane maddeyle. Oldukça da iyi seviyede bu maddeler var bunun içerisinde. En az yılda bir kez arkadaşlar üç ay, yani üç kutu böyle kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Eğer işte sarı nokta gibi hastalıklarınız veyahut da göz görme bozukluklarınız ilerlemeye başlamışsa, bulanıklar başlamışsa vesaire sürekli de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. E, görmenizi netleştirmeye başlayacak. Hatta sıfır beş üç ayın sonunda sıfır beş bir seviyesinde de gözlük derecelerinizi aşağı düşürdüğünü göreceksiniz arkadaşlar. O nedenle bu gıda takviyesini mutlaka hayatınıza alın. on bir yaşından itibaren de herkes kullanabilir arkadaşlar. Bunun yanında bir de göz çevresi solüsyonu var. Bu da çok önemli. Tamam, arka tarafta besledik ama ön tarafta bu ışınlardan dolayı, işte tozdan, topraktan vesaire dolayı ne yapıyor? Arkadaşlar, kirpiklerimizin o diplerindeki kanallar tıkanıyor. E, sürekli ışına baka baka da gözümüzde kuruluklar başlıyor. Bunlar da gözümüzü bozan e, sıkıntılardan bazıları. E, gözün arkadaşlar, e, göz kapağımızın içerisinde böyle aşağıya doğru tam yirmi beş tane e, kanal var. Bu kanalların her biri bir amortisör gibi düşünün şeklini. E, her açılıp kapanmada gözün tam üstünde bir yağ deposu gibi bir şey var arkadaşlar. O yağ deposundan yağı çekiyor. Sonrasında gözün içerisine veriyor o sıvıyı. Aynı şekilde yirmi tane de aşağıda var arkadaşlar. Bu kanalların sürekli olarak açık olması lazım. O nedenle bizim sık şekilde gözümüzü temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. O kanalların tıkanmamasını sağlamamız gerekiyor. İşte bunun için de arkadaşlar Brilla göz çevresi temizleme solüsyonu var. İçerisine şöyle bir bakalım. Çay ağacı yağı, Alman papatya ekstraktı ve pentanol var arkadaşlar. Zaten çay ağacı son yılların en iyi tedavi edicisi gözde. Şimdi bunu alıyorsunuz parmağınızın ucuna. Bu aşağıyı, kirpiklerinizin dibini, şeylerinizi arkadaşlar, göz kapaklarınızı, göz çevrenizi güzelce arkadaşlar masaj yaparak temizliyorsunuz. Bir on beş yirmi saniye sonra da suyla yıkıyorsunuz ki o temizlenen atıklar tamamen gözden uzaklaşsın diye. E, bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar işte dediğim gibi o göz şeyleriniz, kirpik dipleriniz vesaire sürekli olarak açık olursa gözü sürekli e, yağ, yağlıyor, görevini yerine getiriyor arkadaşlar ve görmenizi de netleştiriyor ve kolaylaştırıyor. Değerli arkadaşlar, bu iki tane ürüne peki nasıl ulaşacaksınız? Bunlara ulaşmak için bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlara dönüş yapın. Onlar size alışveriş yapacağınız sitelerin, güvenli alışveriş yapacağınız sitelerin linklerini verecekler. Beni dinlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olsanız sevinirim. Ee, güzel bakışlarınız olsun diyorum. Sağlıcakla kalın.